Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? En sevdiğiniz challenge'lardan biri. Her yayınıma gelip beni darladığınız challenge'lardan biri. Çarka göre kadro kurma challenge'ındayız hocam. Bugün Çark'ın seçtiği ratinge göre kadro kuruyoruz. Hem de full ekip hem de chat de var. Burada ratinglerimiz 91 ile 104 arasında. Neden? Çünkü buradaki ratingine bağlı. Yani örnek veriyorum 104 geldi. Messi koyarız. İçeride kaç olduğu bizi ilgilendirmez.
Benim fikrim beni ilgilendirmez.
Burada 91'e kadar arkadaşlar reytingleri olan oyuncularımız var. Bunlardan birini alacağız, kadroya koyacağız. Dünyada 550. sıradayız. İşimiz çok zor. Bununla da klasmanda oynayacağız. Eğer bu maçı kazanamazsak, kaybedersek de demiyorum, Çark'ın seçtiği kadar epic diyoruz. Ekip hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Beyler Çark'ta başarılıyız diye umut ediyorum. <laughs> Yani bakalım baştan başlayacağız şöyle. İlk 4'le hemen şey dönek mi? En yüksek kim çıkarır?
Olur abi.
Olur.
Tamam.
Bir bende.
3 bende.
2 bende. 2 bende.
<laughs> 4 bende herhalde.
Herhalde 4 de sana geldi.
Allah Allah.
Biraz sesinize dikkat edin. Hocam lütfen düzgün bir şey gel. Patlatma bizi. İyi başla. İşte bu. 102 hocam. 102'lere baktık. Messi var, Cruyff var, Cannavaro var. 3 tane. Hangisini alalım?
Stoperi bence garanti alalım.
Cruyff olabilir.
Hocam Cruyff da biraz garanti aslında ama stoper midir, Cruyff mudur?
Bence Cruyff.
Abi bir tane daha çıkar gibi ya.
Aynen öyle.
Cruyff mu?
Tamam o zaman Cruyff diyelim hadi bakalım.
Röpe alsın bakalım.
Peki Cruyff'u aldık hocam. Şimdi şöyle bir şey var beyler, matematiği güzel yapmamız lazım. Kaç tane yedek hakkımız olsun? Söyle çabuk Tolga, sen ne dersen o.
Abi 4 olsun.
2 kabul.
Hı?
<laughs>
2 oğlum, 4 yedek olunca güçlü oluyor. Güçlü olmasın. Millet benim saplandığımı istiyor. Tamam.
1 yap o zaman.
1 kabul. <laughs> Haydi hocam ikinci oyuncudayız. 2 Arda almıştı herhalde.
Aha. Evet.
Arda 100'ü buldun.
Efendim abi.
Şanslı günündesin.
Beyler yüzümüz çok.
Ha, buluruz. Sen rahat ol.
Üf, Rumeni direkt ya.
Al Mbappe'yi geç abi.
Hücuma mı çeksin?
Al Mbappe'yi geç.
Bir araya al geç abi.
Hayda.
Herkes farklı bir şey söyledi ekip.
<chuckles>
<laughs>
Ama en mantıklı
Bir ara varken.
Beyler çok iyi başladık.
olanı yaptın abi.
Tolga Azim 91'i bulur gibi.
Bence de abi.
Hadi bakalım.
<laughs>
Yapma be.
Hadi bakalım.
Azim ekipten atmamız lazım. Hocam 96'dan kim gelmesi lazım?
96.
Baba.
Olise abi. Olise en sevdiğin.
Aynı fikirdeyim. Ben de aynı fikirdeyim. Siz hiç Olise 8 izlediniz mi beyler?
Kendisini tanımıyorum. Tanımak da istemiyorum.
Ben de.
Tolga buradan 104'ü bulma ihtimalin var mı?
Var tabii ki de. 100 gelecek ama 104 olur mu bilmiyorum.
Çek engele.
<laughs>
Engel at. Haydi bakalım.
Tolga Allah seni kahretmesin.
104'ü bulur da işte.
Tadic var. Robertson var.
Abi dost çekebiliriz.
Baba.
Tadiç gibi.
Şimdi abi.
Üzmez bizi ya.
Emin misin?
Kanka.
Oo, muz ortası var abi. Muz orta.
Muz ortamı. Caner Erkin mi lan bu?
Evet.
Caner Erkin.
Aynen öyle.
Evet.
Şu an bak mantıklı mantıklı, iyidir. İyidir hocam. Tolga Allah kahretmesin seni ya. İlk fireyi sen verdin ya.
Bilerek yaptım. Zorlaştıracağım. İkincisine 105 çıkaracağım. Yani rahat ol.
Ben gene harikayım abi. Ben yüzü çıkardım.
Abi sen vallahi sen 2'de 2 diye gidiyorsun he.
Şu şey o Mbappe var ya, Mbappe.
<laughs> Aynen
Yalnız
Abi şu dosu al artık ya.
öyle.
kaleci overall'ını çıkarmamız lazım.
Biz bence forvetten ala ala.
Baba kalecide ben Muslera'ya saklıyorum. 93'ü buluruz gibi.
Hadi bakayım benim için.
Hadi bakalım.
Beyler siz beceremiyorsunuz bu işi.
<laughs>
<chuckles>
98
Abi 98 abi fena değil. Al Walker'ı geç.
çok çok seçenek var Remzi abi.
Al Arnold'u geç.
Beyler çok seçenek. Walker'ı mı alalım?
Walker, Walker.
Defansif bek.
Aynen. Bence de
Kaleci
Abi bence Walker'ı
Walker abi.
Chiesa da var.
alalım.
Donnarumma mı?
Abi onun yerine buluruz bence.
Abi biz yine çok fazla forvet alıyoruz. Patlayacağız gibi.
<laughs> Evet.
Bence Walker'ı al. Garanti ol.
Azim bizi şey yaptı. <laughs> Uyardı. Ben çünkü arkadaşlar her challenge'da şimdi ben atmayı daha çok önemsediğim için 800 tane forvet alıyorum, sonra Ömer Ali Şahiner'le oynuyorum.
Remzi abi bir şey
<laughs>
<chuckles>
Hiç gerek yok. Oğlum düşük gelmiyor lan, şaka gibi lan.
ne demez.
Aha.
Dur abi sus abi.
Aha.
Azim'e çıktı bu arada. Azim'in 3.
Azim varsa.
Yani,
Varım abi.
evet. Cenabetler almayın abi. Rodri var, Rice var, defansif orta saha, Jorginho iyi.
Evet.
Banza var. Baba.
Muslera'yı alıp geçiyoruz abi.
Muslera 93 kral.
Muslera 93.
Ha 93 mü?
Rodri mi Rice mı?
Çok istiyorsan çıkartırım abi.
Şimdi karar ver abi. Jorginho mu?
Jorginho, Putu, Rodri düz ama Rodri iyidir ya.
O zaman şöyle yapayım mı? Size farklı bir şey.
Ha.
Hadi bakalım.
Sonra işte epic. Neyse kabul. Güzel oldu.
Olur olur.
Fenerbahçe like. Çark istiyorsanız herkes like atsın hocam.
Hadi abi. Kaleci reytingini çıkaralım da bari.
Tolga'da mıyız şimdi?
Hadi bakalım.
Kaç gel.
Evet.
Baba var mı piyasada, var mı farkındayım. Farkındayım.
Adam en iyisini aldı baba. Yedek hakkımızı buraya koyduk. Tadiç iyi ki varsın. Sen 60'tan sonra kralsın. Tamam.
<chuckles>
Abi defansı boşluğu nasıl dolduracağız biz?
<chuckles> Defans Allah'a emanet.
Çok korkuyorum şu an.
<chuckles>
Çok korkuyorum bak. Benim gene böyle oluyor.
Germeyin, germeyin.
Oo.
Oo güzel 102. Kaleci var mı 102'lik?
Lan ne kalecisi oğlum?
Cannavaro ne kalecisi.
Abi kaleci de 101 gelmesi lazım ki diğerini kaleci alalım bence.
Kanka kaleci ve Dost'un dost çok önemli dost.
Hadi 101, hadi 101.
Kaleci
Oo 101.
Başka bir şey istesek oluyor mu?
Oğlum ben bir şeye
101'de ne var ya?
Vallahi 101.
gidiyorum. Bir dedeye gidiyorum. Şansı iyi.
Rodri var abi. Rodri mi Schmeichel mı?
Aha.
Bence kale bir daha gelmez gibi.
Abi Buffon.
Şimdi Remzi abi.
Oğlum Schmeichel var. Alacak olsak kendi kalecimizi alırız. Çok kararsızım ben şu an.
Şimdi Remzi abi.
Gul yok, Gullit'e gerek yok.
Rodri mi diyor?
Arda
Baresi de olabilir.
Baresi, Rodri, Puyol.
Baresi ne alaka?
Oğlum stoper alabiliriz.
Abi Rodri ya.
Rodri abi al geç.
Abi bir tane stoperimiz var. Stoperi bir daha almıyorum. Şu an yeterli. Çıkarsa alırız. Rodri'ye mantıklı.
Stoper ve kale kaldı. Yoksa Tadic kale.
Azimciğim bakalım kaç çıkaracak.
Haydi.
Tamam.
Vay.
100. Güzel.
Hocam niye yüksekler çıkıyor?
100'lü de var.
Hep düşükler hiç gelmiyor. O, arkadaşlar bunu canlı yayında yapıyoruz bu arada ha.
Bir tane daha Rummenigge.
Yanlış anlaşılmasın. Yayın tekrarını izleyin. Cuma günkü yayın.
Rijkaard var herhalde stoper.
Kale?
Aha.
Dida mı Rijkaard mı?
Kale yok 100'lük.
Abi Courtois.
Abi bir de yerine biz daha iyisini çıkartırız ya.
Courtois. Courtois. Courtois.
Courtois, Dida, Rijkaard.
Kurtağı 101 değil mi?
Courtois bence abi.
100.
Abi risk almayan risk içemez. Stoper alıp kaleyi sona mı bırakıyoruz?
Ya bu beni gene patlatıyor
Bence de öyle yapalım.
Patlarsa benden değil ama.
ya.
Bence patlayacağız.
Abi bence de öyle yapalım hadi.
Bu gene bak
Patlayacağız.
Haydi.
Muslera'yı verdi bana bak. İze 93 gelecek kesin.
Oy 99 iyi.
Uhu.
99 kalemiz var mı kanka?
Şimdi Zidane'dan ne kadar kötü olabilir ki abi? Kim geldi? Ç. O daha iyi.
99 kale var mı?
Ç.
Aha.
Ha, Çeh geldi harbiden.
Oğlum ben seni ne zaman patlattım abi?
Oğlum gayet garip ve güzel bir kadro oldu lan.
Abi şey diyeceğim.
De.
Bu ekip gusülleri almış.
Farkındayım, bir sen hariç. Oğlum gayet sağlam bir kadro oldu lan.
Vay be vallahi.
Hocam şu kadroyu fullleyip gelelim. Toparlayalım. Bu kadroya da dünya 500.süyüz. Dünya klasmanında maça girelim. Oynat. Hocam geldik, kadromuzu hallettik. Kaç epik sileceğimizi kazanamazsak çark belirleyecek. Beyler hazır mısınız? Tahminleri alalım.
Hazırız abi.
Ben 2 diyorum abi.
2.
Ben 4 diyorum.
Ben de diyorum ki şansıma inanmıyorum 5.
Hadi bakalım.
Attım çarkı. Allah'ım.
3 gelecek bence.
Nasıl tahmin ettin o son yavaşlarken?
<laughs> Allah Allah.
Var mı özel bir yetenek?
<laughs>
Sen kahin misin?
Ya yapıyoruz bir şeyler ya Remzi'cim.
Hocam kadromuzu güçlü yaptık. Sadece Tadic'i alabileceğiz yedeklerden. Şöyle sıralamamızı da gösterelim. 6'da 6 yaptık 4. klasmanda. Onun üzerine de arkadaşlar buraya geldik. 17 galibiyet aldık. 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldık arkadaşlar. Dünyada şu an 580. sıradayız. Millet aman aman dikkat ederken, defansif taktiklerle oynarken, 5 defans çift dos yaparken biz Allahümme mübarek diyerek Robertson'larla, Walker'larla girdik bakalım. Şu anda sezon ilk günler olduğu için çok hard bir klasman. Yani herkes canlı veriyor. Göreceksiniz bu maçta da. Ama kazanamazsak dedik bir de. Mutlaka kazanmam lazım. 3 epik fazla. Silinecek epiğim de kalmadı. Ekip ne diyorsunuz?
Rabbim ayağına taş değdirmesin abi.
Abi sendeyiz. Hadi inşallah.
Halledeceksin abi.
Ekip delikanlı gibi.
Güveniyoruz ekip olarak.
Yenilmemi kimleri bekliyor?
Evet.
Merhaba olmayan ülke.
Ben <laughs>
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 Haydi bakalım.
evet, vatan maçımız geldi, hadi bakalım.
Abi.
Şu an
Ya ben
Vatan millet
bütün ülke senin yenmeni
abi
kardeş.
bekliyordu.
3 ayda bir şu saçma linci yemekten sıkıldım ya. Vallahi billahi bir challenge kadrosuyla eğlenceye giriyoruz. Ne gerek var? Ha? <laughs>
<laughs>
Ya hiç gerek yok. Şunlara vallahi hiç gerek yok. Ben yani böyle vatan da kurtarılmaz, vatan da verilmez ama linç yiyoruz. Buna şimdi mesela bundan gol yersem sıkıntı. Gol atarsam gene linç yiyorum. Yensem de linç yiyorum. Yenilsem de linç yiyorum. Garip bir şey arkadaşlar. Bunu canlı yayında yapıyoruz. Ben seçmedim. Allah sonumuzu hayretsin. Bakalım güzel bir maç olmasını diliyoruz. Challenge kadromuz tatlı bir kadro. Umarım kasmayan akan bir maç olur. Allah sonumuzu hayretsin.
Haydi inşallah.
Şarjım da 31'miş. Buyur.
Ne edeyim sevdanın böylesini.
Başlayalım hocam maçımıza. Şöyle 1900. sırada bir rakip var. Direkt ofansif aldı bak. Böyle severim.
Şöyle bizim çocuklar hocam. Şöyle Rodri dikkat et. Rodri'cim ön libero değil bu arada, dağılabilir. Tek dostla çıktık. Oraya daha çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi Hakimi bıraktı Araujo. Geldik abi Rodri. Şimdi Cruyff. Cruyff'tan Mbappe'ye. Rummenigge. Şöyle hocam ah be. Bu yok, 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 bu yok. Hocam Olise, Messi, Rummenigge'ye doğru ah be hocam. Şöyle devam ediyoruz. Geldik baba Rodri'ye. İnanılmaz bir kasma var. Umarım biter bu. Devam. Hocam Rodri ile başlıyoruz şöyle. Dikkat şöyle Rodri. Aldık baba. Mbappe'ye doğru hop Van Dijk. Cruyff'u şöyle geri çektik. Belletti. Dokun abi. Şimdi Cruyff. Olise. Bıraktı Messi'ye. Messi hocam Rummenigge'ye. Rummenigge titremelere kasmalara gitsin ya. Aka aka oynayak baba. Aka aka oynayak abi. Aka aka oynayak. Şu an zerre akmıyor. Maç tıkanık. 1-1 oldu skor. Kesin yenmemiz lazım. 3 epic söz konusu. Şöyle Rummenigge'ye. Çok uzaktan. Çok uzaktan. Şimdi Belletti. Aldı topu abi. Rodri güzel müdahale. Şimdi Olise. Olise'den Messi'ye. Messi. Rummenigge. Şöyle hocam Rummenigge'ye doğru 5 defans. 2 de önde defansif oyuncusu var. Geçmemiz lazım. Offside. Messi'cim dikkat. Şöyle Rummenigge'yi aldık abi. Araujo, Messi. Olise. Şöyle geldik Cannavaro, Rodrigo. Hop Cruyff. Robertson. O da yeni transfer. Aa patladık. Cuesta kaderi severiz. Messi bıraktı hocam şimdi Rodrigo. Robertson önünde. Hocam Cannavaro da önünde. Dikkat böyle Cannavaro. Şöyle Cruyff. Rijkaard'la aldık. Şöyle Rodri baba. Aldık topu baba Rummenigge'ye. Rummenigge'den Olise'ye. Olise Messi gördü. Messi, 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 Messi. Bıraktı. Rumme vurdu. 2 oldu. Oynuyor hocam takım. Oynuyor. Rodri'yi aldık abi. Şimdi Vinicius Junior. Cruyff. Bıraktı baba Mbappe'ye. Mbappe, Rummenigge. Hop Ruben Dias. Mbappe, Mbappe. Şöyle Rummenigge'yi gördü. Offside deme. Ah be. Orada işte o düzeni halletmem lazım. O kastığı için bir saniye önce atmam lazım. Çünkü gecikiyor. Bir saniye önce atmam lazım o topu. Şöyle Messi şöyle aldık abi. Rijkaard, Rodri'yi aldım geri.
Şimdi hocam Robertson, Belletti, hop Rijkaard'la aldık kral. Rijkaard'la uzun zamandır oynatmıyorum. Bakalım bakalım iş yaparsa ilk 11'de de oynayabilir. Belletti Messi'yi gördü. Şimdi gel abi Belletti. Çok güzelsin Rijkaard. İyi, hava topunda fena değil. Olise bıraktı Messi'ye. Messi Rummenigge'ye. Hocam o gitmedi Olise'ye, baksana pası atıyor gitmiyor. Helal. Messi hocam boşluğu gördü. Rummenigge geliyor. Rummenigge, Van Dijk var. Şöyle fake. Orada aşağı atmamı bekliyor ya da önümü kapatmayı düşündü. Aşağı çekince orada bel kırma operasyonu oldu. Minik minik hareketler. Elimize sağlık. Şöyle hocam ilk yarı 3-1'lik skor var. Keşke Aksa'da daha güzel oynayabilsek. Şu an oynayamıyoruz maçı. Kaleyi bulan rakibin bir tane şutu var. İşte Aksa ya. Keşke Aksa. Ama ikinci yarı daha dikkatli olmamız lazım. Çünkü Rodri tek defansif oyuncu. Rakip taktik değiştirmiş. Kanatlardan gidiyor. Sağ açık. Bizim sol bek var orada. Şurada bireysel talimat. Hücumda sen burada kal kral. Peter Cech'le başlıyoruz abi. Rummenigge gel. Şimdi Rodri. Çektik abi. Rodri harikasın bir tanem. Burada gördü abi Messi'yi. Messi'den Rume'ye. Rume'den Mbappe'ye. Ah be Belletti. Dokundurma Messi. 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 Bomba sever misin lan? Faul. Hoca faul lan. Lan hoca yapma faul faul. Hoca faul faul. Robertson varsın. Şimdi hocam Robertson'dan Tadic'e. Tadic yeni girdi gol atıp. Bıraktı Rummenigge. Tadic. Şöyle Tadic gördü. Mbappe. Ah be. Tadic bir daha. Tadic babam be. Takıma kan getirdi. Baba Rummenigge. Oğlum çok kötü şu an var ya, titremeler siz görüyor musunuz bilmiyorum ama. O kadar çirkinleşti ki oyun. Olise, Mbappe, Tadic, Tadic. Tchouaméni. Ah be. Baba Rodri. Şimdi Ruben Dias. Bıraktı Walker'a. Walker. Şans anı, dikkatli olun. Şimdi hocam Fermin Lopez. Hop Cannavaro. 90+2 artık. Top da çıkmıyor anasını satayım. Attığım top onda kalıyor. Haydi bir gol şansı. Tadic haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi Mbappe. Haydi 4'e geliyoruz. Bıraktı mı lan? Niye saldın ki? Yani saldım da yenildim adlı çalışma mı oluyor bu? Ya ben saldım kanka ya. Kral niye kaçtın? Kral tıklıyorum bak, çıkamıyorum. Niye kaçıyorsun? Şş, gel. Bitsin.
Benim vatan kayık,
Maçlar yarıda bırakılıyor. Ya son saniye zaten. Gel ki burada yani istatistiklerimizi görelim en azından. Hocam yendik. Gayet güzeldi. Zaten arda arda bir sürü pozisyon bulduk. Oyun kasmasa daha da fazla atardık. Daha da hard oynardık arkadaşlar. Fakat maalesef böyle buradan böyle kaçmış oldu. Yapacak bir şey yok. Elimize kolumuza sağlık. Epic de silmedik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.